Başkanım, partinizde Mevlüt Çakan istifa etti. Duyumları aldık. Basına yansıyan bu şekilde. Durum nedir?
Buradaki şey şu, bunu Sayın Genel Başkanımız, bizler ve arkadaşlarımız biliyor. Beraber istişare ederek ve bizlerin onayıyla bu karar alınmıştır. Mevlüt Bey bizim çalışkan, dürüst, gayretli bir arkadaşımızdır. Duruşu olan bir arkadaşımızdır. Bundan sonra Sayın Genel Başkanımızın tensipleriyle de daha doğrusu emniyetli bir şekilde partinin genel merkezindeki görevlerini ifa edecektir. Genel merkeze görevlendirildi. Bundan sonra oradaki aynen şimdikinden daha fazla bir şekilde gayretle çalışacaktır.
Çalışmaya devam edecek.
Buradaki Alanyalı hemşehrilerimizin de duymasında fayda var. Olay bu.
Evet.
Yani herhangi bir kırgınlık, küskünlük, ayrılık asla yok. Mevlüt bizim kardeşimizdir. Benim hem adaşımdır, hem avukatımdır, hem de özel kıymet verdiğim bir şahsiyettir. Onun için o bizim kendi kardeşimiz, evladımızdır ve yanımızdadır. Arkadaşlarımız ve Alanyalılar rahat olsun. Zaten yerine de aşağı yukarı gelecek olan arkadaşlarımız birkaç, 3-4 tane aday adayımız var. Onlardan bir tanesini genel merkezin okeyiyle tensip buyurulacak. Yürüyeceğiz ondan sonra. Durmak yok, çalışacağız, gayret edeceğiz.
Yola devam diyeceksiniz.
Hep beraber Alanya için üreteceğiz.
Teşekkür ediyorum başkanım açıklamalarınız için.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.